Sevgili abilerim, değerli kardeşlerim. Geçen gün bu kadroyu on kuş bir buçuk diye atmıştım. Aramadın, aramadınız, sormadınız. Çok kırıldım. Çok kırıldım. Üzdünüz beni. Bu kadroya iki tane kuş daha attım. Şu kara dumanlı mı diyeyim, miski mi diyeyim. Şu kuş ve şu araba attım. Toplam on iki tane oldular. Bu kadronun özelliği neydi? Bu kadroda iki tane soylu güvercin var. Birisi şu beyaz, zaten aynı isim markalıdır. Birisi de şu dişi çakmaklı, taneli çift tepe dişi çakmaklı. Ee, çakmaklı dişi bendeyken yumurtlamadı. Yumurtasını göremedik. Ama erkeği her türlü değerlendirebilirsiniz. Bakın, inanın tek kuş fiyatına size on bir, on tane kuş hediye ediyorum. on tane kuş hediye ediyorum. Kuşlarımız güzel. Yeni ilave ettiğim Arap da oyunlu. İçeride biraz önce az kala takla atacaktı. Ya böyle işte bizi yoruyorlar. Böyle dil, bunların dili falan yok ama bazen bizi çok yoruyorlar ya. Arkadaşlar kuş çok yoğun tüyde. Fırça gibi tüyde. Oyunlu kuşumuz. Bakın. Bakın. Acayip tüyde. Ayaklı iniyor aşağıya. Bir de kadroya şu miskiyi ilave ettik. Kanat vereyim bakın. Vallahi güzel. Abi fırtına ya. Yemin ederim fırtına ya. Zaten o çift tepe çakmaklının oyununu falan gördüm. Siz bir seyretmiş olsanız var ya, kafayı yersiniz kafayı. İsterseniz kanat verin, uçurun kuşu. Jiletli kanatları. Bak. Ya çok güzel abi bak. Çok güzel. Bu öbür Arap. Sen kalkar mısın? Kuş güzeli ya. Alın abi, kaçırmayın. Vallahi kaçırmayın. Mezattan da alamazsınız bu paraya. Pazardan da alamazsınız. Kümesten hiç alamazsınız ya. Daha ne diyeyim ben size ya. Adamı ayar etmeyin, hasta etmeyin ya. Sa- sabuniye bakın.
Alamazsınız abi diyorum ya. Vermiyorlar bu paralara, vermiyorlar. Kuş falan vermiyorlar. Uçar. Abilerim, kardeşlerim, alın kaçırmayın. İnanın para değil, vallahi para değil, billahi para değil. Yemin etmek zorunda bırakıyorsunuz beni. Şu kuşları kaçırmayın. Tek erkek beyazın parası. Çift tepe çakmaklı ya da kanat verin, uçurtun, zevk yapın. Tek erkeğin parası, tek erkeğin parası. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.